Bir zamanlar yüksek dağların arasında saklı, huzurlu bir köyde Hiro adında genç bir adam yaşardı. Hiro, zekası, kibarlığı ve çalışkanlığı ile tanınırdı. İnsanları kendine çeken doğal bir karizmaya sahipti. Ancak onu hak ettiği saygıyı kazanmaktan alıkoyan bir şey vardı. Büyümesini engelleyen ve potansiyeline ulaşmasını engelleyen altı alışkanlık. İlk alışkanlık ertelemeydi. Hiro, görevlerini sürekli olarak erteleyen biriydi. Her zaman bolca vakti olduğunu düşünürdü. Bu, kaçırılan fırsatlara ve tamamlanmamış projelere yol açtı. Arkadaşları ve ailesi onun potansiyelinden ve yeteneklerinden sıkça bahsederdi. Ama aynı zamanda işleri erteleme eğilimi konusunda da endişelerini dile getirirlerdi. Hiro, derinlerde bu alışkanlığın ilerlemesini engellediğini biliyordu. Ancak bunu değiştirecek iradeyi bulamıyordu. Bir gün Hiro, bilgelik ve içgörüyle tanınan yaşlı bir zen ustasına rastladı. Alışkanlıklarının üstesinden gelmeyi ve arzuladığı saygıyı kazanmayı umarak ustanın rehberliğini aramaya karar verdi. Hiro, Zen ustasının mütevazı bir tapınakta yaşadığı yakınlardaki bir dağın zirvesine doğru yola çıktı. Zen ustası, Hiro'yu yorgun bir gülümsemeyle karşıladı ve oturması için davet etti. Hiro, kalbini açtı ve erteleme konusundaki zorluklarını ve başkaları tarafından saygı görme arzusunu paylaştı. Usta, dikkatle dinledi ve ara sıra başını salladı. "Saygı kazanılır, genç Hiro," diye başladı usta. Sesi sakin ve yatıştırıcıydı. Başkalarının saygısını kazanmak için önce kendine saygı göstermeyi öğrenmelisin ve bunu yapmak için seni geride tutan alışkanlıkları bırakmalısın. Hiro, ustanın sözlerini dikkatle dinlerken gözleri heyecanla açıldı. Bu altı alışkanlığın ne olduğunu ve onlardan nasıl kurtulacağını öğrenmek için sabırsızlanıyordu. "Bırakman gereken ilk alışkanlık ertelemedir," diye devam etti usta. Görevlerini erteleyerek büyüme ve büyük başarılar elde etme fırsatını kendinden alıyorsun. Disiplini benimse ve sorumluluklarını doğrudan ele al. Şu anın farkında ol, çünkü gerçekten var olan tek zaman dilimi odur. Hiro, içinde bir umut ışığı hissederek başını salladı. Ustanın sözlerinin derin bir hakikati barındırdığını fark etti. Eğer erteleme alışkanlığının üstesinden gelebilirse, arzuladığı saygıyı kazanmak için bir adım daha yaklaşacaktı. Bırakman gereken ikinci alışkanlık, kendinden şüphe etmektir, diye devam etti usta. Kendine inan Hiro. Olağanüstü şeyler başarma gücüne sahipsin. Yeteneklerine güven ve yolculuğuna inan. Unutma, her büyük başarı bir tek adımla başlar. Hiro, ustanın sözlerini bir sünger gibi içine çekerek derin bir nefes aldı. Kendinden şüphe etmenin onu sıklıkla geride tuttuğunu, kendi değerini sorgulamasına neden olduğunu biliyordu. Ancak şimdi Zen ustasının bilgeliğiyle donanmış olarak içinde yenilenmiş bir güven duygusu uyandığını hissetti. Bırakman gereken üçüncü alışkanlık olumsuz iç konuşmadır, diye tavsiyede bulundu usta. Düşüncelerin gerçekliğini şekillendirme gücüne sahiptir. Kendine söylediğin sözlere dikkat et.
Kendini eleştirmek yerine kendine şefkat göster. Bir dostunu teşvik eder gibi kendini de teşvik et ve yücelt. Hiro'nun kalbi ustanın rehberliği için minnetle doldu. Sıklıkla kendi en büyük eleştirmeni olduğunu, kendisini sert sözler ve yargılarla yıktığını fark etti. Ancak şimdi iç diyalogunu değiştirmeye ve daha besleyici ve pozitif bir zihniyet geliştirmeye yemin etti. Bırakman gereken dördüncü alışkanlık, başarısızlık korkusudur, diye devam etti usta. Başarısızlık korkulacak bir şey değil, öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Onu açık bir kalple benimse. Çünkü gerçek gücümüzü ve dayanıklılığımızı başarısızlıklarla keşfederiz. Hiro, ustanın sözlerini dinlerken omuzlarındaki ağırlığın hafiflediğini hissetti. Başkalarının yargılarından ve hayal kırıklıklarından korkarak her zaman başarısızlıktan korkmuştu. Ancak şimdi başarısızlığın yalnızca başarı yolunda bir basamak taşı olduğunu fark etti. Bırakman gereken beşinci alışkanlık, başkalarının onayına duyduğun ihtiyaçtır, dedi usta nazikçe. Gerçek saygı içten gelir Hiro. Onayı başkalarından değil kendinden ara. Değerlerinle uyum içinde yaşadığında ve kendi yolunu izlediğinde başkaları doğal olarak sana saygı duyacak ve seni takdir edecektir. Hiro, özgürlük hissinin üzerine aktığını hissetti. Hayatının büyük bir kısmını başkalarının onayını arayarak, sürekli olarak çevresindekilerle kendini kıyaslayarak geçirmişti. Ancak şimdi değerinin başkalarının fikirleriyle belirlenmediğini anladı. Kendi yolunu çizecek ve saygıyı içeriden bulacaktı. Bırakman gereken altıncı ve son alışkanlık, kontrol etme ihtiyacıdır, diye tamamladı usta. Hayat öngörülemezdir ve akışını kucaklamayı öğrenmeliyiz. Her sonucu kontrol etme ihtiyacından vazgeç ve evrenin bilgeliğine teslim ol. Yolculuğa güven ve sürece inanç besle. Hiro, ustanın son sözlerini içselleştirirken gözlerini kapattı. Ruhundan bir ağırlığın kalkmış gibi derin bir değişim hissetti. Bu altı alışkanlığı geride bırakma yolculuğunun kolay olmayacağını biliyordu. Ancak sarsılmaz bir kararlılıkla bu yola çıkmaya kararlıydı. "Teşekkür ederim usta," dedi Hiro, sesi minnetle doluydu. "Bilgeliğiniz gözlerimi açtı ve beni bir kendini keşfetme ve büyüme yoluna soktu. Bu altı alışkanlığı geride bırakacağım ve disiplin, öz inanç, pozitiflik, dayanıklılık, öz onay ve teslimiyet dolu bir hayat geliştireceğim." Usta, kurt gibi gözleri dolu bir gülümsemeyle baktı. "Unutma Hiro, gerçek saygı, değerlerinle uyum içinde yaşamaktan ve kendinin en iyi versiyonu olmaktan gelir. Yolculuğun sevinç, aydınlanma ve aradığın saygıyla dolu olsun." Ve böylece Hiro, dönüşüm yolculuğuna başladı. Geçen her günle birlikte eski alışkanlıklarını geride bırakmak için pratik yaptı. Yerine onu gerçek potansiyeline yaklaştıran yeni alışkanlıklar koydu. Yavaş yavaş ama kesinlikle kendisinde ve başkalarının ona bakışında bir değişim fark etti. Hiro'nun disiplini arttıkça hedeflerine olan sarsılmaz bağlılığıyla tanınır hale geldi.
İnsanlar görevleri zarafet ve verimlilikle yerine getirme yeteneğine hayran kaldı. Kendi kendine inancı arttıkça etrafındakileri ilhamla dolduran bir güven aurası yaydı. Bir zamanlar ona musallat olan olumsuz iç konuşma yerini cesaret ve öz şefkatle dolu sözlere bıraktı ve bu da hayatında bir pozitiflik dalgası yarattı. Her başarısızlıkla birlikte Hiro, öğrenme ve büyüme fırsatını kucakladı. Geriye dönüşleri başarı yolunda değerli dersler olarak gördü ve kendi yolculuğunu benimseyip yalnızca içeriden onay aradıkça yeni bir özgürlük ve özgünlük duygusu keşfetti. Hiro, hayatın belirsizliklerine teslim olmayı, kontrol etme ihtiyacını bırakmayı ve daha büyük plana güvenmeyi öğrendi. Bazı şeylerin kontrolünün ötesinde olduğunu kabul etmenin ve mevcut anı kucaklamanın bilgisinde huzur buldu. Hiro, kendini dönüştürdükçe köydeki insanlar ondaki değişimi fark etti. İnsanlar artık sadece zekası ve kibarlığı için değil, aynı zamanda yaydığı içsel güç ve bilgelik için de ona saygı ve hayranlık duymaya başladılar. Onlar alışkanlıklarının üstesinden gelmiş ve kendinin en iyi versiyonu haline gelmiş bir genç adam gördüler. Ve böylece Hiro'nun hikayesi, başkalarını da kendi sınırlayıcı alışkanlıklarını geride bırakmaya ve kendini keşfetme ve büyüme yolculuğuna çıkmaya teşvik eden bir umut ışığı olarak yayıldı. Hiro'nun hikayesi, herkesin hayatını dönüştürme ve hak ettiği saygıyı kazanma gücüne sahip olduğunu hatırlatan bir ilham kaynağı haline geldi. O günden itibaren Hiro, büyüme ve kendini geliştirme konusundaki sarsılmaz bağlılığıyla başkalarına ilham vermeye devam etti. Rehberlik arayanlara mentor oldu, bilgeliğini paylaştı ve kendi engellerinin üstesinden gelmelerine yardımcı oldu. Hareketleri ve sözleriyle herkesin hayatını dönüştürme ve hak ettiği saygıyı kazanma gücüne sahip olduğunu kanıtladı. Hiro, bir zamanlar ev dediği köye bakarken kendisini bir minnettarlık duygusu kapladı. Onu bu yola sokan Zen ustasına, öğrendiği derslere ve sonunda kazandığı saygıya duyduğu minnettarlık, bu saygıyı arayarak değil, onu geride bırakan altı alışkanlık sayesinde kazanmıştı. Evet arkadaşlar, bu Budizm videomuzdan bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız abone olarak topluluğumuza katılabilirsiniz. Eğer bu video size biraz olsun bir şey kattıysa beğenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.